Selam, ben Siyah Zetsu ve bugün sonunda yeni bir anime videosuyla karşınızdayım. Kanalın ve benim ikinci animesi olan One Punch Man izlenir mi? Neden izlenir, neden izlenmez, ne var ne yoksa spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım. Bu arada kanalın katıl butonunu an itibariyle aktif etmiş bulunuyorum. Eğer farklı ayrıcalıklara sahip olmak istiyorsanız katıl abonesi olmayı düşünebilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi One Punch Man hiç bilmeyenler için kısaca, bütün rakiplerini tek yumrukla indirebilen sıradan bir kahramanın sıkıcı hayatını konu alan ve burası resmi değil ama büyük ihtimalle shonenlerle, yani Japon mangalarıyla dalga geçmek için yazılmış bir seri. Ve iddia ediyorum, büyük ihtimalle hayatınızda izleyebileceğiniz en eğlenceli animelerden bir tanesidir. Mesela ana karakterimiz bir canavarla dövüşürken süpermarkette kaçırdığı indirimi canavarın güçlenmesinden daha çok kafasına takıyor. Yani o kadar güçlü ve kendisinden o kadar emin. Şimdi bir dakika. Bütün rakiplerini tek yumrukta indiren bir kahraman mı? E bunun neyini izleyeceğiz ki dediğinizi duyar gibiyim. Yani siz de haklısınız. Sonuçta animelerinde değil, bütün dizi, film, kitap, sinema evrenlerinde hep ana karakterlerimiz kötülere karşı zorlanır. Günün sonunda kazanır veya kaybeder ama sonuç olarak zorlu bir süreçten geçer ve hikaye biter. Zaten bizi hikayeye bağlayan şey de o zorlu süreçtir. Ama burada öyle değil. Gerçekten tüm rakiplerini tek yumrukta indirebilen, çok basit tasarlanmış bir ana karakterimiz var. İsmi Saitama. Tabii her yeni gelen düşman için acaba Saitama'yı yenebilir mi diyorsunuz. Zaten sizi seriye bağlayan şey de bu aslında. Ama günün sonunda yenemeyeceğini görüyorsunuz. Biraz Saitama'dan bahsedeyim. Eminim bir anaokulu çocuğuna süper kahraman çiz deseniz iki göz bir ağız çizerek yaptığı kel kafalı bir insana pelerin giydirirdi. Belki bunu sarıya ve kırmızıya falan da boyayabilirdi. Saitama da tıpkı bu mantıkla bir ana karaktere yakışır şekilde büyük bir özenle tasarlanmış. O kadar büyük bir özen ki anlatamam, o yüzden buyurun göstereyim. Hatta sadece Saitama değil, serideki diğer kahramanlar da büyük bir özenle tasarlanmış. Mesela bu karakterin ismi Kırmızı Burun. İsminin görseliyle uyumlu olması için çok çalışılmışa benziyor. Mesela bu da aslında at kemiği de ben at kafası diyorum. Bunun adı da ananas falan filan. Biraz da canavarlara bakalım, acaba onlarda durum farklı mı? Mesela bu serideki ilk canavar. Yani bu dalga geçme olayını daha ilk bölümün ilk dakikalarından bile anlıyorsunuz. Hem konuyu dağıtmamak hem de spoiler vermemek için küçük bir örnekle açıklayayım. Gelen ilk kötü karaktere bakın. Yengeç insan karışımı saçma sapan bir şey. Karakterin hikayesi ne? Çok fazla yengeç yediği için yengece dönüşmüş. Vay be. Peki karakterin kötülük amacı ne? Şu çocuk kabuğuna meme ucu çizmiş. Bak sen işe. Bu arada bu sadece bu karakter için değil, diğerleri için de geçerli. Mesela serinin ikinci kötü karakteri. Merak etmeyin, ikisi de ilk bölümde gördüğünüz şeyler.
Yani spoiler veriyorum da hiçbir önemi yok. İkinci kötü karakterin olayı da çok güçlü olmak istemesi. Tabii bu biraz daha genel olarak gördüğümüz bir şey ama bunun olayı da karakterin hazırlanışında. Şimdi bunlar iki kardeş, birisi sürekli spor salonunda vücudunu güçlendiriyor, diğeri de laboratuvarda araştırmalar yapıyor. Daha sonra bir steroid icat ediyor ve bunu kardeşine verip devasa bir canavara dönüştürüyor. Sonra da dünyayı fethetmeye kalkıyorlar falan filan. Yani bu kadar vasat tasarım ve özensiz bir hikayeyi görünce hem gülmemek hem de parodi için yapıldığını anlamamak mümkün değil. Hatta olaya biraz eğlence katmak için canavarlara aptalca şeyler de yaptırıyorlar. Şimdi fark ettiyseniz önce Saitama'yı, yani kahramanı gösterdim. Arkadaşlar seride Saitama gibi yüzlerce kahraman var ve bu kahramanlar icra ettiği mesleğin esnaf odasına kayıtlı serbest meslek erbabı gibi bir kahramanlar odasına kayıtlılar. Bu kahramanlar odası şehrin bir nevi polis merkezi gibi ve yeni bir çağrı aldıklarında olay yerine hemen en uygun kahramanı gönderiyorlar. En uygunu diyorum çünkü bir de bu kahramanların arasında sınıflar var. Ve siz de fark etmiş olacaksınız ki bir de bu kahramanların savaştıkları canavarlar var. Bu canavarların sonu yok. Yani her bölüm yeni bir canavar, her yeni canavarın saçma sapan yeni bir hikayesini görüyoruz. Hatta bazen o kadar hızlı oluyor ki bir bölümde iki üç canavar görmek bile mümkün. Bunun sebebi Saitama'nın rakiplerini tek yumrukta bitirmesi ve serinin devamlılığı için sürekli yeni karakterler getirmek zorunda kalınması. Bunu çok sevmeyen izleyiciler de var. Mesela Naruto'dan örnek vereyim. Obito Naruto'nun neredeyse en başından en sonuna kadar gördüğümüz bir baş kötüydü. Madara yıllarca altyapısı hazırlanan başka bir kötüydü. Hatta eminim izlediğiniz diğer yapımlarda da bu kadar uzun süre görünen kötüler vardır. Ama One Punch Man'de her bölüm yeni bir karakter var çünkü o serilerle dalga geçmek için yapılmış bir seri. Yani yazar bir nevi şu mesajı veriyor. Bakın animelerin izlenmesi için illa klişe bir hikayeyle, kaliteli karakter hikayesiyle, muhteşem tasarımlarla veya süper bir senaryoyla yapmak zorunda değilsiniz. Ve gerçekten de bu yöntemleri uygulamayarak başarılı olabilmiş bir seri yani. Mesela izlediğiniz çoğu yapımda ana karakter güçlenmek için çeşitli serüvenlere atılır. Çok yoğun antrenmanlar falan yapar. Tamam, hakkını yemeyeyim. Saitama da güçlü olmak için çok çalışmış. Hatta o kadar çok çalışmış ki kel kalmış. Ama bütün bu gücü nasıl kazanmış derseniz her gün yüz squat, yüz şınav, yüz mekik ve on kilometre koşu ile. Evet, yanlış duymadınız. Bazılarının tanrısal güçlere bile sahip olduğu bir evrende hepsini yenebilecek kadar güçlü Saitama, uzayda osurarak hareket edebilen Saitama, hapşurarak gezegen yok eden Saitama, bütün bu gücünü böyle basit bir rutinle kazanmış. Peki şimdi de e madem kaliteli bir şey yok, her şey de çok basit, neden izleyelim ki o zaman diyeceksiniz. Arkadaşlar açık söyleyeyim, ben anime, hatta dizi film bile izlemeyen birisi olarak One Punch Man'i beğendim. Çünkü sadece dövüşten ve esprilerden oluşan kısa, çerezlik bir seri bence. Ha merak etmeyin, sadece önem verdiği dövüş olayındaysa birçok yönden diğer animelerden daha iyi diyebilirim.
Mesela Naruto'da alışık olduğumuz iki günlük dövüşün üç yüz elli bölüme, iki dakikalık dövüşün dokuz on bölüme yayılması gibi bir muhabbet yok. Dövüşü sanki biz de eş zamanlı olarak izliyormuşuz gibi karakterlerin iç dünyasına pek girmeden aktarıyorlar ve bu aşırı akıcı bir seyir zevki sunuyor. Animasyon kalitesinde ise çok iyiler. Yani üşenmiyorlar diyebilirim. Savaşın ne seviyede geçtiğine dair hiçbir ipucumuz yok maalesef. Ama animasyon ve yıkıcılık anlamında efsane işler çıkarıyorlar. Ve sevdiğim bir diğer nokta karakterler. Özellikle Genos dövüşürken arkada çalan müzikler atmosferi aşırı iyileştiriyor. Genos bir cyborg mesela ve onun dövüşlerinde çalan elektronik metal müzikleri sanki Metal Gear oynuyormuşum gibi hissettirdi. Bilenler bilir, oyun endüstrisinde en iyi müziklere sahip olan serilerden birisi de Metal Gear'dır. Bu kadar başarılı bulunmasının sebebi hem tek başlarına kaliteli müzikler olması hem de konseptle, çalındıkları atmosferle çok uyumlu olmaları. Çok fazla anlatıp spoiler vermeden izlenir mi konusuna dair benim fikrimi soracak olursanız, evet. Eğer boş vaktiniz varsa ve çerezlik, hem eğlendiren hem de heyecanlandıran bir anime istiyorsanız izlenir. Akıcılığı, animasyon kalitesi muazzam, müzikleri orta ama birçok anlamda sizi tatmin edeceğini söyleyebilirim. Ama eğer bu zamana kadar çok fazla dizi film izlemiş, artık belli bir birikim oluşturmuş ve neleri sevdiğinizi keşfetmişseniz bu animeyi pek beğenmeyebilirsiniz. Çünkü bu kadar çok yapım izleyen birisinde az çok belli başlı arayışlar başlamış olabilir. Mesela artık karakterlerin daha derin yazılmasını istiyor olabilirsiniz. Ya da serinin başından sonuna kadar giderek çözülen bağlantılara sahip ve gericiliği artan bir senaryo arıyor olabilirsiniz vesaire. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Evet, bu video bu kadardı. Bilerek daha çok yapısı ve genel özellikleri hakkında konuştum ki spoiler vermeyeyim. Ama bundan sonra spoilerlı bir inceleme de yapabilirim. Tabii daha fazla One Punch Man videosu görüp görmek istemediğinizi de yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü o videoları bu videodan aldığım reaksiyona göre çekeceğim. Görüşmek üzere.